Derecesi 2008 olan bir polinom ve K1 2 2009 için PK da 1 bölü K olduğuna göre P 2010 kaçtır diye bir sorumuz var. Şimdi PK 1 bölü K ise buradan şöyle diyebiliriz. K çarpı PK K çarpı PK eksi 1 nedir? Sıfırdır. O zaman biz yeni bir polinom yine inşa edelim. Qx eşittir x çarpı px eksi 1. Şunu unutmayalım. Px'in derecesi 2008 olduğuna göre Qx'in derecesi 2009 olur yani. Derece Qx 2009 olur. Şimdi Q1 ne olur? Q1, K1 için diyoruz ya, Q1 ne olur? 0. Q2 ne olur? Bu da 0. Yerine yazın bakın. 2P2, P2 1 bölü 2 olduğuna göre 0. Yani nokta nokta Q 2009'da ne olacaktır? 0. O zaman 1, 2, 2009'a kadar olan ifadeler Q'nun kökleridir. O zaman Qx'i şöyle diyebiliriz. Baş katsayısı belli olmadığı için ona da A diyelim. A çarpı x eksi 1, x eksi 2, nokta nokta x eksi 2009'a kadar. 2009. Bu kime eşit peki? Qx, x çarpı px eksi 1'e eşit. X yerine 0 yazarsak a'yı bulmak için x yerine 0 yazdığımızda Q0 eşittir. İşte a çarpı ne gelecek buradan? Eksi 1, eksi 2, nokta nokta, eksi 2009 eşittir. Eksi 1 gelir. Şimdi burada eksilerin çarpımı eksi gelecek. Buradan a değeri kaç çıkacaktır o zaman? A eşittir. Yani 2009 tane sayı var. Eksi gelir. 1 bölü 2009 faktöriyel gelir. O zaman A'yı bulduğumuza göre bize P 2010'u soruyor. Yani Q 2010 eşittir. Q 2010 eşittir. A çarpı yani 1 bölü 2009 faktöriyel çarpı şuraya 2010 yazalım. Ne gelecek? 2009 çarpı 2008 nokta nokta o da kaça kadar gelecektir? 2010 yazdığımız için 1'e kadar gelecek. Bu da kime eşit peki? 2010 çarpı P 2010 eksi 1'e eşit.
Buradan bunların çarpımı da yine aynı şekilde 2009 faktöriyel çıkacağına göre 1 eşittir 2010 çarpı P 2010 eksi 1 gelir. Buradan da P 2010 kaç bulunur? P 2010 2 bölü 2010 olacağı için 1 bölü 1005 gelir. Doğru cevabımız 1 bölü 1005 olacaktır yani. Evet. İlk sorumuzun cevabı bu. İkinci soruya bakalım. Diğer sorumuz. Nasıl geçeceğim bakayım. Evet. Evet, bir P polinomu her gerçel x için x eksi 4 çarpı p2x. Burada derece sormuş. Bunun benzeri 2022 birinci aşama olimpiyatta var. Onu da bir başka gün çözeriz. Ama burada derece sorduğu için bizim şöyle düşünmemiz lazım. Böyle bir px polinomumuz var ki bilmiyoruz yani. Nasıl bir polinom bu? A n x üzeri n tipinde yani. A n eksi 1 x üzeri n eksi 1 şeklinde gidiyor yani. Kaça kadar? A1x artı A0. Burada A1, A2'ler işte n'in ne olduğu belli. N bir doğal sayı. A'larda ne olsun? Reel sayı. A0. Eleman reel sayı. Şimdi P2x ne olur? Yerine yazalım. Direkt yazıyorum işte. X eksi 4 çarpı P2x. P2x'i yani AN çarpı 2x üzeri n olur. Artı AN eksi 1 çarpı 2x üzeri n eksi 1 olur. Artı nokta nokta A1 çarpı 2x artı A0. Bu kime eşit olmalı? Diğer tarafta 4 çarpı x eksi 1 çarpı px, yani şu ifadenin aynısı. Oraya da şunları yazayım yeterli. A n x üzeri n. Aslında baş katsayı önemli burada. Yani ilk dereceler önemli. Burada da A0'a kadar gelir. Şimdi şurayı açarsanız burası en baş katsayıyı söylüyorum. Burası 2 üzeri n çarpı x üzeri n var. A n var. Bir de bunu x ile çarpmak var. Yani çarpı x var. En büyük dereceyi yazdım. Burada da en büyük derece, hani polinomların eşitliğine göre en büyük derece. Burada a n x üzeri n var. A n x üzeri n var. X var. Bir de 4 var yani. En büyük dereceler bunlar. Bu tarafa baktığınızda a n'ler aynı zaten. X ve x üzeri n'ler aynı zaten. O zaman 2 üzeri n'in ne olması lazım? 4 olması lazım. Buradan da n'in kaç olduğu görülür? 2 olduğu görülür. Demek ki bu sorunun da cevabı 2 çıkacak yani.
Diğer soruya bakalım. A bir gerçel sayı, x küp artı ax artı 1 polinomunun eksi 2, 0, eksi 2 dahil ve 0, 1 aralıklarında tam olarak birer gerçel kökü varsa demiş. Şimdi bunun yani biraz koordinat sisteminde düşündüğünüzde eksi 2 burada, 0 burada zaten. Burası x ekseni, y ekseni diyelim. 0 ve 1. Şimdi bu x küp dediği için baş katsayısı pozitif olduğu için eksilerde eksi sonsuzdan gelir. Yani grafik şuradan gelecek. Şu tarz bir şeye dönüşecek yani hani şuradan geliyor. Şuradan geliyor. X 0 için y 1 olduğu için oradan dönüyor. Hani şu tarz bir şeyden bahsediyor bize yani. Gibi. O yüzden buradan biz eksi 2'nin negatif olduğunu, 1'in de negatif olduğunu biliyoruz. Yani p eksi 2 sıfırdan küçük eşittir hatta dahil olduğu için p eksi 2 sıfırdan küçük eşit. P eksi 2'ye baktığınızda eksi 8 a, eksi 2a artı 1 sıfırdan küçük eşit olur. Buradan eksi 7 küçük eşit 2a olur. Buradan da eksi 7 bölü 2 küçük eşittir a olur. P1'e baktığımızda onun da sıfırdan küçük eşit olması lazım. Oradan da 1 artı a artı 1 sıfırdan küçük eşit. A'nın da ne olduğunu görüyoruz buradan. Eksi 2'den küçük eşit. Demek ki bizim a değerimiz eksi 7 bölü 2 ile kaç arasındaymış? 2 arasında, eksi 2 arasındaymış. Bizden sorulan P2 olduğu için P2'ye baktığımızda P2'nin 9 artı 2A olduğunu görüyoruz. 9 artı 2A'yı buradan bulalım. 2 ile çarpalım. Eksi 7 küçük eşittir 2A. O da küçük eşittir eksi 4. 9 eklediğimizde buradan 2 küçük eşittir P2 olur yani burası. O da küçük eşittir 5 olur. Demek ki P2 değerimiz 2 ile 5 arasında dahil değerlermiş. Yani şu aralıkta bir değer bulmamız lazım. Hangisine olamaz demiş tabii. 2 ile 5 arasına bakmamız gerekiyor. Karekök 17 2 ile 5 arasında mıdır? Karekök 17 evet 2 ile 5 arasındadır. Karekök 26 yaklaşık 5'tir. 5'ten 1 çıkarsa 4, evet o da olur. Karekök 35'ten büyüktür. 5'ten büyük olduğu için o olmayacaktır. Doğru cevap karekök 30 olur. Küp kök 30, 27, 3 düşünürseniz olur. Burası 8 düşünürseniz olur. Doğru cevabımız o zaman C şıkkıdır.